Hoş geldiniz Azade Hanım. Sinan abi, buyurun.
Sen ne arıyorsun burada? Ha? Bu ne hadsizlik? Çık dışarı!
Siz kimi kovduğunuzu sanıyorsunuz?
Sinan, güvenliği ara.
Güvenlik hiçbir şey yapamaz. Ayaklar baş oldu Azade Hanım.
Manyak mısın oğlum sen? He? Ne diyorsun sen? He? Ne işin var lan babamın koltuğunda? Şimdi patronculuk mu oynuyorsun?
Patron olmaya geldim.
Pardon. Bir daha söyle bakayım.
Rahmetli babam ölmeden önce şirketteki hisselerini bana devretmiş. Buyurun. Ama maalesef enkaz devraldık. Şirkette olan hisselerin çoğunluğu an itibariyle tarafıma geçmiş görünüyor. Yani Adnan Bey'in koltuğunu ben devraldım. O yüzden beni kovamazsınız. Bu masaya hep birlikte oturacağız ve bu şirketi hep birlikte yöneteceğiz. Sancakzade ailesi.
Yaman Efendi. Bekle bakayım, bekle. Dur bakalım be. Nasıl kandırdın oğlum babamı? Hı? Ne yaptın? Söyle. Yani koca holdingdeki bütün hisselerini sana bıraktı, öyle mi?
Oğlu olduğum için olabilir mi?
Öyle mi? Şimdiye kadar neredeydin lan o zaman? Madem has oğlusun, şimdiye kadar neredeydin? Biz evladı değil miyiz? Koca holdingi yönetesin diye sana mı bıraktı bu adam?
Vallahi artık babamı nasıl kızdırdıysanız bilmiyorum.
Bak, bu işin sonu çok kötü olacak. Çok kötü şeyler olacak.
Ben devir yetki belgelerini masanın üstüne bıraktım. Güzelce incelersiniz. Kafanızda bir soru işareti kalmasın. Tamam mı?
Gel lan buraya.
Sen beni anlamadın galiba. Sen canına mı susadın oğlum? Ha? Söyle.
Şirketin ortasında kavga mı edelim?
Senin kuyruk acını dindireceğim ben. Hiç merak etme. Tamam. Ama bak sana bir şey söyleyeyim ben. Biz çok güçlü ve birbirine bağlı bir aileyiz. Böyle numaralarla yıkılmayız. Haberin olsun.
Siz ailecek yıkmayı, ezip geçmeyi çok iyi bilirsiniz Sinan abi. Ama artık oyunun kuralları değişti. Sana dün de söyledim. Ben buna mecburum. Başka yolu yok Sinan abi.
Kalp Yarası A T V'de.